Online test hazırla nokta com'dan herkese merhabalar. Bugün online test hazırlama aracı kullanımını göstereceğiz. Bir önceki videomuzda kestiğimiz soruların nasıl kaydedildiğini, nasıl P N G ve JPEG üzerinden soruların kesildiğini göstermiştik. Bugünkü konumuz ise online test hazırlama aracı. Üst menüden online test hazırlama aracına ulaşabilirsiniz. Sayfamızın üst kısmında birçok menümüz bulunmakta. Bu menülerin tamamını ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Sınavımızı oluşturmak istediğimiz zaman ilk olarak önümüze boş bir şablon geliyor. Bu şablonun üzerinden istediğiniz soruları sürükleyerek bırakabilirsiniz. Arka plan ekleyebilirsiniz, orta çizgi ekleyebilirsiniz, filigran ekleyebilirsiniz ve sınavınızı sonradan tekrar kontrol etmek için kaydedebilirsiniz. Bugün sizlerle temel araçlarımızı bir kontrol edelim. Öncelikle orta çizgi ekleme aracımızdan başlayalım. Orta çizgi ekleme aracımız tıkladığımız zaman sayfanın tam ortasından gelip bölünebilir, uzatılabilir ve hareket ettirilebilir şekildedir. Orta çizgi aracımıza iki defa çift tıkladığımız zaman orta çizgi rengimizi rahatlıkla değiştirebilir, istediğimiz rengi verebiliriz. Orta çizgimiz sürükle bırak yöntemiyle hareket etmektedir. Yukarı aşağı uzatılabilir ve küçültülebilir. Orta çizgimizi ekledikten sonra kaldırmak için orta çizgileri kaldır butonuna tıklayarak kaldırabiliriz. Sayfamıza soru eklemek için sol tarafta bulunan kesilen soruları sürükleyip sayfamıza bırakmamız yeterlidir. Sayfamıza sorularımızı sürükleyip bıraktıktan sonra referans çizgileri oluşturabiliriz. Referans çizgileri soruların boşluklarını, hangi sayfada ne kadar boşluk bırakmamız gerektiğini bize dairesel olarak çizgilerle gösterecektir. Referans çizgilerini açtıktan sonra sorularımızı sayfaya ekliyoruz. Soru numaraları otomatik olarak eklenmektedir. Ben sizler için örnek bir sınav hazırlıyorum. Orta çizgimizi ekleyelim, uzatalım. Sağ tarafa farklı sorular ekleyelim. Hatta bunları yaptıktan sonra sizlere sayfa şablonu da eklemeye gösterelim ki sınavımız daha şık bir görüntüye sahip olsun. Sınav yerleşimimize sorularımızı bu şekilde sıraladık. İstersek soru numarasını değişme, değiştirebiliyoruz. altı yerine yirmi üç yazıp da kaydedebiliriz. Ama bizim doğru test sıralamamız bu şekilde olduğu için aynı bu şekilde bırakıyorum. Burada sayfa şablonu seç alanımız bulunmakta. Sistemimizde üç adet tamamen ücretsiz kullanabileceğimiz şablonumuz bulunmakta. Ben ilk şablonu sisteme entegre ediyorum. Şablon yapısına uygun olarak tekrardan sayfayı yapılandırıyorum.
Bu şekilde sayfamı oluşturdum. Sayfanın üst kısmına ise istediğim şekilde yazılar ekleyebilir, çıkartabilir ve filigran ekleyebilirim. İlk olarak orta çizgimi aşağı indiriyorum. Biraz yukarıdan konumlandırıyorum. Uzatıyorum. Ardından filigran ekleme düğmesine basıyorum. Filigran yazısı olarak online test hazırla nokta com yazıyorum. Filigranımız otomatik olarak sayfaya eklenmiş bulunuyor. Ardından test, teste bir isim vermek istiyorum. Metin ekle butonuna tıklıyorum. Metin ekle butonuna sürükleyerek gözükmesi istediğim yere bırakıyorum. Matematik yazıyorum. Büyütüyorum yazımı ve kırmızı olarak yazmak istiyorum. Buradan istediğiniz yazı karakterini kullanabilirsiniz. Sayfamız hazır. Bu sayfadan bir sayfa daha oluşturmak isterseniz tek yapmanız gereken yeni sayfa oluştur butonuna tıklamak. Yeni sayfa oluştur butonuna tıkladığımız zaman yeni sayfamız oluşuyor. İşlem yapmak için boş alana çift tıklıyoruz. Etrafı, etrafı mavi çizgilerle kaplanıyor. Ardından diğer sorularımızı aynı şekilde buraya sürükleyerek kullanmaya başlayabiliriz. Yine bu sayfa için de farklı bir şablon oluşturabilirim. Eski şablonumuza dönüş yapalım. Buradaki işlemlerde yine aynı şekilde ilk sayfada olduğu gibi devam edebiliriz. Sistemden sorularımızın çıktısını almak için P D F indir butonuna tıklıyoruz. P D F'imiz otomatik olarak indiriliyor. Gördüğünüz gibi şık bir şekilde sayfa numaralarıyla beraber sorularımız indiriliyor. Bu şablonu daha sonradan kullanmak, düzenlemek veya değiştirmek için demo şablon diye kaydediyoruz. Şablonumuz kaydedildi. Online test hazırlama aracından çıktıktan sonra tekrar online test hazırlama şablonumuza dönüyoruz. Kayıtlı şablonlar butonuna tıklıyoruz. Demo şablonumuz burada. Yükle dediğimiz anda birebir olacak şekilde şablonumuz ekrana geliyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.